Sportacus'ten herkese merhabalar. Bugün Göktuğ hocamla beraber Avrupa Arenası'nda boy gösterecek takımlarımızın maçlarını analiz edeceğiz. Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk hocam, merhabalar.
Hocam Avrupa Arenası'nda bugün yarın akşam 4 takımımız sahne alacak. Dilersen sıradan bir başlayalım hocam takımlarımızın maçlarını incelemeye. Önce Fenerbahçe'den başlayalım. Fenerbahçe AEK maçıyla ilgili neler bekliyorsun?
Fenerbahçe'nin AEK Larnaca karşısında bir kez daha galibiyet alacağını düşünüyorum bir kere her şeyden önce. Çünkü geçen bir önceki maçta, yani serinin ilk maçında, grup aşaması üçüncü maçında Fenerbahçe'nin oyunu gayet etkileyiciydi Larnaca karşısında. 2-0'lık bir galibiyet almasını da bildi Fenerbahçe. Ben benzeri bir maç bekliyorum. Fenerbahçe'nin çok zorlanacağını düşünmüyorum. Tabii hafta sonu da yorucu bir maç oynadılar. 5-4 sonuçlandı. Yani savunmada çok aksayan isim vardı aslına bakarsanız ama ben bu maçta biraz daha konsantrasyonun yüksek olacağını düşünüyorum ve Fenerbahçe'nin daha etkili bir oyun sergileyeceğini düşünüyorum. Yine kadroda biraz rotasyonlar olacaktır bana göre. Çünkü hem hoca artık çözdük hocayı. Hafta sonu hafta içi oynamaya alışkın bir takımı ve çok geniş rotasyonu tutarak kullanıyor. Yine birçok oyuncunun değişmesini bekliyoruz ilk 11'den. Ama genel mantalite değişmeyecektir. Yine presli, arzulu, istekli bir takım göreceğimizi düşünüyorum. Deplasman olması da yine biraz endişelerimizi arttırıyor. Fakat ben Fenerbahçe'nin galibiyetiyle sonuçlanacağını düşünüyorum.
Ben de aynı fikirdeyim. Hani Fenerbahçe çok yorucu bir maçtan çıktı belki fakat kadrosu bu yoğun tempoyu, yoğun fikstürü kaldırabilecek seviyede. Hem nitelik hem nicelik olarak. Ve Jesus da zaten şu ana kadar göster ki Avrupa maçları ve lig maçlarında farklı kadroları kullanabilecek bir hoca. Rotasyonu iyi yapıyor. Yani ben geniş kadrosunun avantajıyla Fenerbahçe'nin galibiyete daha yakın olduğunu düşünüyorum senin gibi. Tabii maçın deplasmanda olması ve hani yaşanan biraz saha dışı da gerginlik. Biliyorsun bu taraftar grubunun AEK taraftar grubunun ve hocasının yaptığı açıklamalar yani biraz siyasi açıdan da gerilimi yükseltti sanki ama yine de Fenerbahçe'nin evimize mutlu bir sonuçla, bizi mutlu edecek bir sonuçla döneceğini düşünüyorum ben. Zaten hani teknik taktik olarak da çok daha üstün bir takım AEK'e göre ve bu maçı da kazanırsa Fenerbahçe hani yanlış hesaplamadıysam gruptan da çıkmayı garantilemiş olacak sanırım.
Ben de öyle. Evet, doğru. Doğru doğru, gruptan çıkmayı garantilemiş olacak ve hmm, başarılar diliyoruz temsilcimize.
Aynen öyle. Şimdi diğer temsilcimize geçelim istersen hocam. Ee, zorlu bir rakibe karşı sahaya çıkacak Trabzonspor monaco ile karşılaşacak.
Olur hocam.
Maalesef ilk maç çok istediğimiz gibi gitmemişti. Erken bir kırmızı kart ve devamında 3-1'lik bir mağlubiyet gelmişti. Şimdi iç sahada oynayacak Trabzonspor. Bu maç hakkında neler düşünüyorsun?
Trabzonspor Avrupa Ligi'nde şu ana kadar çok iyi gitmiyor. Üçüncü sıradalar. 3 puanı var Trabzonspor'un. Kızılyıldız'a karşı aldığı galibiyetle. Geçen hafta da dediğin gibi Monaco'ya karşı 3-1'lik bir mağlubiyet aldılar. Bu sefer daha konsantre bir Trabzonspor göreceğimizi düşünüyorum. Gerçi ligde de son maçta çok iyi bir performans sergilemedi Trabzonspor ama ben bu maça bir konsantre bir Trabzonspor göreceğimizi düşünüyorum. Ayrıca iç sahada taraftarın etkisiyle yine geçen maça göre daha etkili olmaya çalışacaktır. Daha yüksek baskılı, daha hakim bir oyun oynamaya çalışacaktır en azından Trabzonspor. Ama ben rakibimizi bir adım daha önde görüyorum ne yazık ki temsilcimizden. Çünkü Monaco kalitesi kadrosunda çok kaliteli oyuncular barındırıyor. Yine geçen maç iki gol atan Wissam Ben Yedder. Yine yanında Breel Embolo var. Golün Diatta gibi çok değerli oyuncular var. Ben Monaco'nun çok güçlü bir kadro olduğunu düşünüyorum ve sanki bu maçta temsilcimizin işi biraz zor gibi geliyor bana.
Yani bana da öyle geliyor. Ve biraz Trabzon açısından sanki tamam mı devam mı maçı olacak. Dediğim gibi 3 puanı var sadece Trabzonspor'un. Artık bu maçta da kaybederse maalesef grupta biraz dezavantajlı konuma düşecek. Ama dediğin gibi Monaco gerçekten kadrosu olarak çok güçlü bir yapıya sahip maalesef. Ve hani Trabzonspor'da da aslında eksiklere baktığımızda belki hani sadece iki eksik var gibi gözüküyor. Yani sakatlığı, uzun süreli sakatlığı olan Dorukhan ve kırmızı kart gören Maxi Gomez. Fakat Maxi Gomez bence bu maçta yokluğu çok hissedilecek bir oyuncu. O güçlü fiziğiyle aslında iç sahada o Trabzonspor'un oyununda kilit bir isimdi. Şimdi tabii Umut Bozok da çok değerli bir golcü fakat hani Maxi Gomez ve Umut Bozok arasında biraz yapısal farklılık da ortaya çıkıyor. Ve tabii böyle büyük maçlarda, kritik maçlarda Maxi Gomez gibi bir kalitenin de sahada olmasını istersiniz. Onun yokluğu bence çok önemli olacak. Bir de tabii Trabzonspor önümüzdeki hafta yani lig maçında Beşiktaş'la karşılaşacak biliyorsun deplasmanda. O da ligdeki durumları için çok kritik bir maç olacak ve Trabzonspor'un da hani aslında kadrosu iyi seviyede, hani belli açıdan fazlalık oyuncuları da var.
Evet.
Yani genişlik, rotasyon yapabilecek oyuncuları da var. Fakat ister istemez ligde de gidişat aşırı iyi olmadığı için kafalar biraz orada da olacaktır. Yani konsantre olmak zor olacaktır. Bu yüzden ben Trabzonspor'un dezavantajlı olduğunu düşünüyorum. Hani direkt mağlup olur mu orayı kestiremiyorum ama hani beraberlik de çıkabilir sahadan ki bu Monaco'nun da hani çok işine gelmeyen bir şey olmaz açıkçası. Buradan alacağı bir beraberlik zaten e, Monaco'yu liderlik açısından da çok iyi bir noktaya taşıyabilir. Çünkü diğer rakiplere karşı çok daha avantajlı Monaco. Ama Trabzonspor galibiyetinin çok düşük ihtimal olduğunu düşünüyorum ben de maalesef. Umarız Trabzonspor sahada bizi yanıltır ve e, bir galibiyetle bu maçı taçlandırır diyelim.
Umuyoruz, evet. Temsilcimize başarılar diliyoruz tabii ki.
Aynen öyle. Şimdi bir diğer maçımıza geçelim. Başakşehir. Başakşehir de grubunda gerçekten iyi giden takımlardan birisi. Şimdi Rigas'la karşılaşacaklar. İlk maç berabere bitmişti. Bu maç hakkında neler düşünüyorsun hocam? Ne gibi şeyler bekliyorsun?
Hocam aslında ilk Başakşehir Rigas Skola maçı beni biraz şaşırttı diyebilirim. Çünkü Başakşehir grubunun çok daha ağır favorisi görülen Fiorentina'ya karşı çok net bir galibiyet aldı ki Fiorentina geçen sezon çok etkileyici bir pres takımıydı Serie A'da. Onlar da takip ettiğim takımlardan biri. Yani Serie A'nın kalesinden en uzakta savunma yapan takımı diyebiliriz hatta Fiorentina için. Bu kadar değerli bir yapıyı ikinci sezonunda bir anda Avrupa'da böyle yenmek çok etkileyiciydi. Ama Rigas Skola maçı dediğim gibi beni biraz şaşırttı. Ben Başakşehir'in rahat bir galibiyet almasını bekliyordum. Rigas Skola bence Başakşehir'in segmentinde bir takım değil henüz. Ama o maçta bir beraberlik geldi ama bu maç iç sahada Başakşehir Fatih Terim Stadyumunda oynanacak. Ben Başakşehir'in galibiyete daha yakın tarafı olduğunu düşünüyorum ki son dönemde Başakşehir'in biraz oyunun da düşmeye başladığını düşünmeme rağmen ki ligde de hafta sonu Sivasspor'a 2-0 mağlup oldular ki Sivasspor da son dönemin kötü gidişatlı olan takımlarından biri aslına bakarsan. Yani geçtiğimiz sezonki oyunları yok. Kadroları da dar aslında. Dar bir yapı Sivasspor yine. Bunlara rağmen 2-0 mağlup oldular. Ben bütün bu olumsuz etkenlere rağmen Başakşehir'in reaksiyon verip Rigas Skola'ya karşı bir galibiyet alacağını düşünüyorum.
Ben de seninle aynı fikirdeyim. Hani Başakşehir'de her ne kadar son böyle bir iki haftadır, birkaç haftadır böyle kötü bir gidişat olsa da hani belki skor olarak aşırı bir tepetaklak olma durumu yok. Fakat sahada biraz oyun kalitesi düşmüş olsa da yine de genel yapı itibariyle galibiyete daha yakın olduğunu düşünüyorum. Zaten hani buradan alınacak bir galibiyette muhtemelen hani artık gruptan çıkmayı garantileyecek Başakşehir ve onun da verdiği bir motivasyon olacaktır. Hatta hani liderlik açısından bile garantileme durumu olabilir sonuçlara göre. Ya da çok büyük bir avantaj etme durumu olabilir. Bunun da ekstra bir motivasyon yaratacağını ve kadrosal gücüyle de Başakşehir'in daha avantajlı bir konumda sahaya çıkacağını düşünüyorum. Yani Rigas aslında hani normal şartlarda Başakşehir'le çok da boy ölçebilecek bir takım değil aslında. Yani ilk maçın berabere bitmiş olması belki biraz kafa karışıklığı yaratabilir fakat yani bu maçta Başakşehir daha baskın oynayan taraf olacaktır ve yeniden bir iyi çıkış yakalamak isteyecektir diye düşünüyorum. Başakşehir muhtemelen galibiyetle kapatacaktır haftayı. Peki son takımımıza geçelim istersen.
Evet, Sivasspor.
Pek işlerin iyi gitmediği bir takım Sivasspor. Ballkani ile karşılaşacaklar. Ki geçtiğimiz hafta çok enteresan bir maçta kendi sahasında 4-3 kaybetmişti maalesef Sivasspor. Ki gerçekten son dakika golleriyle adından sıkça söz ettiren bir maç olmuştu. İlginç bir maçtı gerçekten. Sen ne düşünüyorsun bu maçta, kimi daha avantajlı görüyorsun?
Ya öncelikle ilk maçtaki 4-3'lük mağlubiyet hem de Sivas'ta yani hem şaşırttı hem üzdü. Ballkani Kosova Ligi takımı ki Kosova futbolu bence bizim futbolumuzun çok gerisinde bir ligi var. Zaten 10 takımlı mı 11 takımlı mı? Ne öyle bir durum var. Yani bizim ülke futbolumuza çok yakın olmaması gereken bir ligi var Kosova Ligi'nin ama Ballkani Sivasspor'u 4-3 mağlup etmeyi başardı. O maç gerçekten kötü bir oyunu vardı bence Sivasspor'un. Yani Ballkani yani tabii ki çok pozisyona girdi Sivasspor ama Ballkani'yi rahat yenmesi gerekiyordu. 4 gol yemesi biraz kafaları karıştırdı. Zaten ligin başından beri de çok iyi bir gidişatı yok Sivasspor'un. Üst üste mağlubiyetler de aldı. İlk 7 haftada kazanamadı Sivasspor biliyorsun ki. İlk galibiyetlerini bu hafta sonu Başakşehir'e karşı aldılar ki o da çok şaşırtıcı bir maçtı. Başakşehir ligde çok iyi gidiyordu ama bu sefer olmadı.
Yani evet, Sivasspor adına gerçekten kötü giden bir sezon. Ama o burada da şimdi şöyle ilginç bir durum var. Bu Sivasspor'un bulunduğu grup gerçekten çok ilginç bir grup. Şu anda her takımın dörder puanı var ve her takımın attığı gol ve yediği gol sayısı da eşit. Yani averajlar sıfır. İlk 3 maç itibariyle aslında hiçbir şey oynanmamış gibi şu anda grup yeniden başlıyor diyebiliriz. Bu son 3 maç gerçekten her şeyi değiştirebilir. Bu açıdan da Sivasspor'un deplasmanda kazanacağı puan ya da puanlar çok kritik olacaktır. Yani Sivasspor'un mutlak galibiyet çıkarması gereken bir maç bence. Çünkü her ne kadar e, bir beraberlik ve galibiyet elde etmiş olsa da Slavia Prag ve Cluj'e karşı yine de kağıt üstünde Ballkani'ye göre daha da zorlayabilecek takımlar Prag ve Cluj. Yani bu açıdan cebinde galibiyetle gitmesi çok daha avantajlı olacaktır Sivasspor'un. Bu kadar karışık bir grupta hele. Ama dediğin gibi işler çok da iyi gitmiyor maalesef Sivasspor'da. Ligde olsun, Avrupa'da olsun. Aslında ligde daha güçlü oyunuyla görmeye alışık olduğumuz bir takım. Fakat bu sezon dediğin gibi daha yani yeni galibiyetle tanışmış bir takım. İlginç işler oluyor orada da. Ama bu maçta bir açıdan çıkışa geçme maçı olabilir. Hani hem kritik bir maçta kaybedilmiş, 4-3 kaybedilmiş bir maçın rövanşı ya da intikamını da hani tabiri caizse alma maçı hem de bir çıkışa geçme maçı olabilir Sivasspor için. Bu açıdan ben ekstra bir motivasyon olacağını düşünüyorum ve Sivasspor'un galibiyet çıkarabileceğini düşünüyorum. Umarız bizi yanıltmaz Sivasspor.
Ben de Sivasspor'un galibiyet çıkarabileceğini düşünüyorum aslına bakarsan. Çünkü artık bir reaksiyon verdi Sivasspor hafta sonu ve bunu Avrupa'ya da lanse olmasını bekliyorum. Tabii ki biraz yorgunluklar da olabilir ama yani rakip de sonuçta çok güçlü değil ve Sivasspor kendi oyununu ortaya koyarsa kazanır bence.
Aynen öyle. Peki eklemek istediğim var.
Yine temsilcimize başarılar diliyoruz tabii ki.
Aynen öyle. Eklemek istediğim başka bir şey var mıdır hocam?
Hayır hocam, teşekkür ederim.
Yani tüm temsilcilerimize başarılar diliyoruz. Dileriz hepsi 3 puanla sahadan ayrılırlar. Sportacus'u takipte kalmaya devam edin. Yeni içerikler gelmeye de devam edecek. Beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Bizi izlemeye devam edin. Hoşça kalın.
Hoşça